Başkan, bize kendinizi tanıtır mısınız?
Diyarbakır Şoförler Odası Başkanvekili Hüdai Gidici.
Başkan, son dönemlerde akaryakıt zamlarıyla alakalı biliyorsunuz toplumda büyük bir tepki var. Ticari arabalarla alakalı o konuya siz vakıfsınız dahi. Ticari arabalarda bu zamlarla alakalı akaryakıtta fiyatlar yükselince ticari arabalar kar mı ediyor, zarar mı ediyor? Onların düşüncesi nedir?
Şu anda şehir merkezinde aktif olarak çalışan 200 tane halk otobüsü var, 400 tane minibüsü var. Belde araçlarında çalışan 54 tane Çarıklı'nın, 22 tane de kabini. Şu anda toplu taşıma hepsi bitmiş. Şu anda sıfır yani. Şu an bütün parayı, aldığı parayı hepsini yakıta veriyor.
Para kazan. Bunun için bir çalışma yok mudur?
Yani şu anda çünkü görüşmelerde mesela diyelim ki şu anda Büyükşehir Belediyesi'ne fiyat tarife zaten geçen ay aldık.
Görüşmeler.
Şimdi bir daha vereceğiz ama mazotun nereye gideceğini bilmiyoruz. Alacağımız fiyat bizi nereye kadar götürecek bilmiyoruz ki.
Mesela uçak yakıt, uluslararası otobüs, şehirler arası otobüslerle alakalı biliyorsunuz KDV'den muaf bir çalışma var.
Yani sadece otobüsler şeyler asıyor, otobüslerde ÖTV muafiyeti yok.
Var.
Sadece uçaklarda var.
Uçaklarda.
Yani otobüslerde yoktur.
Mesela otobüsler ya da dolmuşlar, halk otobüsü, taksiler vesaire falan.
Yani sadece o Diyarbakır'a genelinde olan bir şey değil. Türkiye genelinde bunu hesapladığın zaman dünyanın aracı ediyor. Yani bu kadar maliyetiyle aynı devlet karşılayabilir mi, karşılayamaz. Onu ancak yukarıdakiler biliyor. Biz o kadarı bilemeyiz yani şu anda.
Şimdi mesela
Büyük bir şey var orada yani. ÖTV muafiyeti eğer gelirse, hepsine gelirse zaten bu kadar zam yapmaz yani.
değil, mesela Otomobilciler Federasyonu'na bağlısınız, Diyarbakır Odası.
Türkiye Şoförler ve Otomobilciler Federasyonu'na bağlıyız.
Evet.
Evet.
Federasyonunuz bu konuda bir düşünce içerisine girmiyor mu? Çalışma içerisine girmiyor mu?
Yani en son onlarla görüştüğümüzde onlar da şu anda görüşüyorlar. Henüz bir neticeye varmamışlar yani. Çünkü önü bu ÖTV'den dolayı yakıt almış başını gidiyor, 50'ye kadar gidecek diyorlar yani.
Bahsettiğiniz üzere zararına nereye kadar çalış?
Yani zararına nereye karşı böyle giderse en fazla bir 15-20 gün sonra Türkiye geneli bütün kontaklar kapanır yani. Çünkü kimse kaldıramıyor artık yani.
O da ya devlet yetkilileri bunları görmüyor mu? Bunu görmüyor mu?
Vallahi bunları görüyorlar da ama şu anda esnaf kaldıramıyor artık. Esnaf bu yükün altına bu yükü taşıyamıyor artık yani. Şimdi diyelim ki yarın biz tarife dilekçe için tarife verdik Büyükşehir Belediyesi'ne.
Yeni bir tarife aldık. Peki vatandaş nereden getirip verecek? Şu anda taksicilerimiz, ticari taksiler 1700 tane yakın taksici esnafımız var.
O da işin.
Duraklarda hepsi bağlı kalıyor. Hiçbir tane vatandaş binemiyor. Çünkü maliyet yüksek. Şimdi yarın bir tarife aldığımız zaman düşün, buradan da kapıdan bir otogara gidecek 200 lira, 250 lira bir taksi ücreti kim verebilir?
Doğru. Yani bu sonuç ne olabilir? Ne olmalıdır? Çağrınız nedir sizin?
Yani bizim çağrımız, yani Diyarbakır Şoförler Odası olarak bir an önce bu yakıtlarda aşağı çekilmesinin taraftarıyız. Yani yeniden bir değerlendirme yapılması lazım. Aksi takdirde hiçbir tane esnaf bu yükü kaldıramaz yani. Yani şu anda mesela minibüslerde 4 tane lastik 6 6 12 bin TL, özel araçların tabi segmentine göre değişiyor onlar. Onlar da 10 ile 20 bin TL arasında değişkendir yani. Bir yağ değişimi bakımı 10 bin TL'dir yani. 10 binden aşağı yağ bakımı yok yani.
Başkanım, taksicilerin, halk otobüslerin, dolmuşların vesaire teknik sorunları da var. Zaman zaman konuşuyoruz, dile geliyor. Mesela taksiciler tarife değişikliğinde bir miktar para ödemek zorundadır. Yüksek bir miktar. Dolayısıyla bir de saatlerce sıraya giriyorlar. Mesela taksimetre, takograf düzenleyici vesaire türü çalışmaların neden Diyarbakır'da bir şubesi var ya da bir emsali yok?
Yani Diyarbakır'da iki tane taksimetreci var. Yani en son mesela bizim çevre illerde Mardin'de taksimetre ayarı yapıldığı zaman 1400 TL, Antep'te de 1900 TL alındı.
Evet. Evet.
Ama Diyarbakır'da biz yoğun çabalarımız neticesinde 1100 TL yaptık bunu. Hani dersin ki mesela niye iki tane var, ama iki taneden başka da taksimetre takan yok Diyarbakır'da yani şimdi.
1100 lira da çoktur. Yani kısa bir program, 3-5 dakikayı bulan bir program. Yani bu haksızlık değil mi sizce?
Vallahi yani haksızlık ama çevre illere baktığın zaman yine bizimki onlara göre düşüktür yani. Yani tabii maliyeti belki siz düşük bir format atıyor ama neticede o parayı alıyor adam yani.
Değil mi? Yani o zahmete çok basit bir işe fazla değil mi?
Fazla değil, fazla olabilir ama neticede çevre illere göre düşündüğün zaman yine bizimki onlardan iyidir.
Yani başkan, halk otobüslerinin de teknik sorunları vardır. Mesela halk otobüslerinin özellikle güzergahları çok uzundur. Vatandaş da böyle her sokağı, her caddeyi gezip dolaştığı için işine de vaktinde gidemiyor. Onların öyle bir şikayeti var. Halk otobüsleri de az para kazanmaktan şikayetçi. Buna ne diyorsunuz?
Halk otobüsleri Türkiye genelinde bütün belediyeler halk otobüslerine destek verir. Diyarbakır'da maalesef o destek yok.
Öyle mi?
Ama son yapılan sistemde artık halk otobüsleri minibüs gibi çalışıyor.
Gene ücretsiz taşıyor.
Ücretsiz zaten taşıyor. Ücretsiz. Şu anda onların en büyük sıkıntıları bu ücretsizler. Mesela aylık 800 tane biniş ücretsiz.
taşıma şeyi var onlarda.
Başkanım, taksici, Taksici, dolmuş, halk otobüsü esnafları adına son iletmek istediğiniz mesajınız, bunların sorunlarına çözüm noktasında bir öngörünüz var mıdır?
Ücretsiz yani. Vallahi en son yani böyle giderse Büyükşehir Belediyesi'ne yeni bir tarife için müracaatımız olacak. Artık bunu gelecek olan tarife de vatandaşları olumsuz yönde etkileyecek yani. Yani esnafımız diyor ki biz zarar etmeyelim, aracımız yerinde kalsın, ben niye masraf edeyim ki, niye yakıt yakayım ki diyor. Ben kazanacaksam iki tane yolcudan kazanayım, 10 tane yolcu bana lazım değil diyor. Çünkü yakıt yüksek, maliyet yüksek. Şimdi düşün, geçen sene alınan bir Mercedes 1 milyon TL iken şu anda 2 milyon üzerindedir. Ticari taksilerde en düşük ticari taksi şu anda en düşüğü 800-900'den aşağı yok. O da Ege, fiyat Ege. Normal bir araç alırsan 1 milyon üzerindedir. Bu esnaf nasıl karşılayacak?